Selamünaleyküm arkadaşlar. En son kaldığımız ünite ahlak, tutum ve davranışlar ünitesinden işleyerek devam edeceğiz. Ahlaki tutum ve davranışlar ünitesinde nelere işleyeceğiz? İslam ahlakının temel kaynakları, ahlak ile terbiye arasındaki ilişki, İslam ahlakına yerilen davranışlar ve bu davranışların açıklanmış şekillerini ve bir de Hucurat Suresinin 10, 11 ve 12. ayetlerini sizlerle birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle başlayalım. Ahlak nedir? Ahlak Arapça hulk kelimesinin tekil halidir. Yani hulk kelimesinin ahlak çoğuludur. Kelime anlamı tabiat, kişilik, karakter, mizaç anlamlarına gelir kelime olarak. Terim anlamı ise insanın yaratılışından gelen iyi ve kötü insanın olup olmadığını belirlediği davranışlarına ise ahlak denir. İslam ahlakının temel kaynakları vardır arkadaşlar. İslam ahlakının temel, öncelikle İslam ahlakı nedir? İslam ahlakı vahiy ile peygambere bildirilen ve onun hayatında şekillenerek somut hale gelmiş yaşam tarzına da biz İslam ahlakı diyoruz. Yani peygamberimizin ahlakıdır. Kaynakları nelerdir İslam ahlakının temel kaynakları? Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi de peygamberimizin sünnetidir. Kur'an-ı Kerim iyi ve kötü ahlakı bireysel toplumu yönlendirir, her şeyi anlatır Kur'an-ı Kerim'de. Tercihi insanın kendisine bırakır. Aynı zamanda da insanlar seçim yapmakta özgürdürler der. Yani özgürdürler derken bir insan iradesiyle iyi mi ahlaklı olup kötü mü ahlaklı olacağını kendi seçimine bırakır. Yani iradesine bırakır. Peygamberimizin sünneti nedir arkadaşlar? Peygamberimizin sünneti de zaten peygamberin ahlakı Kur'an ahlakı olduğu için bu da temel kaynaklarımızın arasında örnek olarak verilmiştir. Yani peygamberimizin ahlakı zaten bize örnektir. Bu da temel kaynaklarının bir tanesidir arkadaşlar peygamberimizin sünneti. Biz de onun yolundan gidersek iyi ahlaklı olacağımızı Kur'an-ı Kerim bize bildirir. Neden Peygamberimizin sünneti temel kaynaktır? Çünkü Peygamberimizin ahlakı Allah-u Teala'nın bildirdiği Kur'an ahlakıdır. <coughs> Ahlak ile terbiye arasındaki ilişkiye bakalım arkadaşlar. Ahlak ile terbiye arasında nasıl bir ilişki vardır? Terbiye ne demektir? Terbiye efendi, sahip anlamlarına gelir kelime olarak. Terim olarak ise bir insanın diğer insanları geliştirmek ve değiştirmek için çabaladığı davranışlara da biz terbiye ediyoruz. Türkçedeki karşılığı ise eğitimdir arkadaşlar. Yani eğitim nedir? Bir insanı değiştirmek için uğraşılan çabaya da eğitim denir. Eğitimi de şu şekilde ilişkilendiriyoruz arkadaşlar. Nefsi terbiyesiyle daha çok anılır. Nefsi terbiyesiyle ilişkilendirilir.
Nefis ve irade terbiyesini şu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Önce doğru bir inanç sistemine sahip olmamız gerekir. Daha sonra güzel ahlaklı olmamız gerekir. Bunun ardından da ibadetleri bilinçli ve devamlı olarak yapmak, ibadetlerde ölçülü olmaya ve nefsi terbiyesiyle ilişkisi bu şekilde olmalıdır arkadaşlar. Öncelikle sağlam bir inanç sistemine sahip olacağız. Daha sonra güzel ahlak sahibi olacağız ve devamında ise ibadetleri bilinçli ve devamlı yapmakla nefsi terbiyesiyle alakasını kurabiliriz arkadaşlar. İbadetlere bakalım nasıl bir nefis terbiyesiyle ilişkisi varmış arkadaşlar. Namaz yalnızlık duygusunu arındırır, sağlıklı ve dengeli kişi yapar, zaman yönetimini düzenli yapar. Yalnızlık duygusunu arındırır ne demek arkadaşlar? Yani insan namaz kılarak Allahu Teala ile secde anı en yakın anı olduğu için yalnızlık duygusunu, yani yalnız olma duygusunu üzerinden atar. Sağlıklı ve dengeli kişi yapar da tıp literatüründe de bildiğiniz üzere arkadaşlar namaz aynı zamanda da spor aktivitesi yerine geçtiği için de insanı dinç ve zihinde tutar. Zaman yönetimini düzenler. Zaman yönetimini nasıl düzenler arkadaşlar? Namaz belirli vakitlerde olduğu için öğlen, sabah, öğlen, ikindi, yatsı olarak insanı programlı şekilde yapmasına da zamanı yönetmesi diyoruz. Oruç ibadetine geçelim. Oruç ibadeti ise iradeyi güçlendirir. Fakir insanların halinden anlamamızı sağlar ve takva sahibi yapar insanı. İrademizi nasıl güçlendirir? İrademizi oruç tutarak manevi pisliklerden de uzak durduğumuz için, işte gıybet, dedikodu, iftira gibi manevi olumsuz şeylerden de uzak durdukça insanın iradesi güçlenir. Yani güzel ahlak sahibi olur. Fakir insanların halinden anlar. Yani aç kalarak fakirlerin halinden anlar. Takva sahibi olması da insanı ahlak sahibi yapar. Takva nedir arkadaşlar? Özü sözü bir anlamına gelir takvada. Oruç tutarak da bu güzel ahlaka sahip olmuş oluyoruz. Zekata bakalım arkadaşlar. Zekat da bencillik duygusunu giderir. Sosyal dayanışma bilincini arttırır. Bencillik duygusu nedir? Yani zengin olduğu için, belirli bir mal mülk sahibi olduğu için kendini enaniyet duygusuna kapılıp bencilliğe erişmesin diye diğer insanların da halinden anlaması için zekatı vererek bencillik duygusu gider. Sosyal dayanışma bilincini arttırır. Sosyal dayanışmayı nasıl arttırır? Bu da zekat vereceği kişilerle sosyal dayanışma içinde olduğu için, çevresindekileri gözlemlediği için sosyal dayanışma bilincini arttırır. Hac ibadeti ise Allah katında herkesin eşit olduğunu sağlar. Yani ve bir de kibri önler. Allah katında nasıl herkesin eşit olduğunu sağlar arkadaşlar? Çünkü hac ibadeti esnasında tüm milletten, tüm ülkeden Müslümanların orada bulunduğu ve aynı şekilde aynı yerde Allahu Teala'ya eşit şekilde ibadet ettiğini görerek Allahu Teala'nın herkese eşit olarak gördüğü düşüncesiyle kibri de önler, bencilliği de önler ve bu duyguyu insan üzerinden atar.
Bir de arkadaşlar İslam ahlakında yerilen davranışlar vardır. Yermek ne demek? Hoş görmeyen, eleştirilen, olumsuz karşılanan davranışlar demektir yermek. Olumsuz demektir. Bunlara bakalım arkadaşlar. Bunların en başında yalan ahlakı gelir, erdemsiz ahlakı. Yalanda asılsız bilgi, gerçek dışı bilgi, var olmayan bilgi anlamına gelir. Bundan toplumda nasıl karşılanır? Toplumda yalan söyleyen insan dışlanır, toplumdan güven kaybolur, insanlar arasındaki ilişkiler bozulur. Peygamberimize yalanı şu şekilde belirtmiştik. Yalan söylemek münafıklık alametidir diyerek insanların yalan söylememesi gerektiğini hadisiyle belirttik. Diğer bir maddemiz ise iftiradır arkadaşlar. İftira da nedir? Birine asılsız bir şekilde haksız yere suç yüklemek. Yani onun yapmadığı, onun söylemediği bir şeyi söylemiş yapmış gibi ona ithamda bulunmaya da iftira diyoruz. İftira da arkadaşlar toplum arasında bunu yapan kişi dışlanır ve hoş karşılanmaz. Dinden de bu zaten hoş karşılanmaz. Aynı şekilde iftira aynı zamanda da suçtur arkadaşlar. Allah Teala ayetinde iyice bilmediğin bir şeyin ardına düşme, çünkü kulak, göz, kalp de hepsinden sorumludur. Yani bu ne demek arkadaşlar? Ahirette hesaba çekileceğimiz gün kulağımız, gözümüz, kalbimiz bize şahitlik edeceği için Allah-u Teala ayetinde iftiranın da bu kadar kesin ve net şekilde yapılmaması gerektiğini, yasak olduğunu, günah olduğunu belirtmiştir. Diğer bir maddemiz ise mahremiyet ihlalidir arkadaşlar. Mahremiyet ihlalinin diğer adı tecessüstür. Bununla çok karşılaşırsınız sorularda. Tecessüs diye geçer. Direkt mahremiyet ihlali yazılmaz. Mahremiyet ihlali eşittir tecessüs. İzin ve rıza olmadan birinin gizli hallerini, gizli durumlarını, gizli eşyalarını karıştırmaya, araştırmaya da mahremiyet ihlali diyoruz arkadaşlar. Mahremiyet ihlali tek bir durumda ihlal edilebilir. O da insanın evinde olağanüstü durumlar olduğu zaman, yangın, işte deprem gibi durumlarda evine ya da özel eşyalarına izin almadan karışılabilir. İşte içeride canlı varsa, değerli eşya varsa sormadan girilebilir. Kişinin evi, alanlar neresi? Mahremiyet alanları, tecessüs alanları. Kişinin evi, kişinin özel eşyaları, kişinin konuşmaları mahremiyet alanına girer. Yine ayet-i kerimede Allah-u Teala ey iman edenler insanın gizli hallerini araştırmayın diyerek tecessüsü kesinlikle yasaklamıştır arkadaşlar. Diğer bir maddemiz ise gıybettir. Gıybeti herkes bilir genel itibariyle. Başkasının ardından söyleme, onun hoş karşılanmayacağı, sana yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapmak da diyebiliriz arkadaşlar. Başkasının hakkında arkadan incitici, onu hoş karşılanmayacak şekilde konuşmasına da gıybet diyoruz. Gıybet aynı zamanda kişilik ihlalidir arkadaşlar. Kur'an'da gıybetin ortamının, yani gıybeti kesin olarak yasaklamıştır. Aynı zamanda da şu şekilde gıybetin ortamında bile bulunmamamız gerektiğini yasaklamıştır.
Şu şekilde söylemiştir hadis-i şerifte, ölmüş kardeşinin etini yemek gibi durumuna benzetmiştir gıybeti. Yani gıybet edilen artık gıybeti bırak, onun edilen ortamında bile bulunmamamız gerektiğini bize bildirmiştir. Gıybetin devamında kovuculuk var arkadaşlar. Kovuculuk terimini de duymuşsunuzdur. Gıybetin artık ilerlemiş halinde de biz kovuculuk diyoruz. Yani artık o gıybeti aşmış kovuculuğa gelmiş. Gıybetin söz ve artık ara bozuculuk, yalan söz ve söz taşımayla ara bozuculuğun artık ilerlemiş haline de biz kovuculuk diyoruz arkadaşlar. Yine bir gün Hazreti Ayşe peygamberimizle konuşurken peygamberimizle birinin taklidini yaparak onu anlatmaya çalışmış. Peygamberimiz de dinledikten sonra şu şekilde cevap vermiş. Bana dünyaları verseler de hiçbir şekilde insanın taklidini yapmam. Bunu da asla ve asla hoş karşılamam diye Hazreti Hatice'ye uyarıda bulunmuştur. Biz de bundan ne anlıyoruz arkadaşlar? Hiçbir şekilde insanın sadece konuşmak değil, arkasından yapılan taklitler, o insanın en ince halinden, en eksik halinden yararlanarak onu üzücü hareketlerde bulunmak da gıybetin içine giriyor diyoruz. Diğer bir maddemiz ise haset arkadaşlar, duymuşsunuzdur. Haset kıskançlık, çekememezlik anlamlarına gelir. Başkalarının imkanlarını kıskanmak, başkalarında olan şeyleri kıskanmak, onun onda yok olmasını, tekrardan kendisinde olmasını istemeye de biz haset diyoruz. Hasetin sebepleri nelerdir arkadaşlar? Para hırsı, makam mevki hırsı, eğitimsizlik, insanı kendini bencillik, enaniyet duygusu hasetin sebeplerindendir. Haset de zaten aynı zamanda hasetli olan kişi de iyi ahlakı yok eder, iyi ahlak sahibi olmaktan çıkar. İlk haset örneklerine baktığımız zaman arkadaşlar İslamiyet'te nedir? Hepimizin bildiği gibi İblisin Hazreti Adem'i kıskanmasıydı değil mi? İlk haset örneği, çekememezlik örneği. Diğer bir örnekte Kabil'in Habil'i kıskanmasıydı. Bu da yeryüzündeki ilk haset. Aynı zamanda da ilk cinayetti değil mi arkadaşlar? Kabil'in Habil'i öldürmesi ilk cinayet nasıl olmuştu? Kabil'in kardeşti bunların ikisi. Kabil Habil'i kıskanmıştı. Anne ve babasının onu da daha çok sevdiğini, ona daha çok değer verdiğini düşünerek Kabil'e kin, nefret duymaya başlamıştı içten içe şeytanın vesvesesiyle. O da zaman geçtikçe artık şeytana yenik düşerek Habil'i bir taşla öldürmüştü. Sonradan çok pişman olmuştu ama artık olay gerçekleşmişti. Hasete de aynı zamanda şeytani huy da denilir arkadaşlar. Şeytani huy, haset.
Bunu da bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer bir konumuz da suizan. Suizan neydi? Kötü tahminde ve kötü tahminde bulunmak, kötü tahminde bulunarak kin, düşmanlık ve kıskançlık duymaya da suizan diyoruz. Yani hiçbir şekilde delile dayanmadan, kanıtı olmadan bir insan hakkında kötü düşünmeye de suizan diyoruz. Suizanın tersi de hüsnü zandır arkadaşlar. İlk intibada, ilk görüşte insanlara iyi ve güzel düşüncelerde bulunmaya da suizan diyoruz. Hepimiz de inşallah suizanı günlük hayatımızda çokça yaparız arkadaşlar. İsraf nedir? İsraf da gereksiz yere harcama yapmak, savurganlık, ölçüyü aşmaya diyorduk israfı. İsraf yapan kişiye ise müsrif denir arkadaşlar. Duymuşsunuzdur, günlük hayatımızda çokça kullanırız. İsraf neyden sebep olur israfın olmasına? Gösteriş merakı, eğitimsizlik, sorumsuzluk gibi kavramlar israfın daha çoğalmasına sebep olur. Allah-u Teala hiçbir şekilde israfı da yasaklamıştır, haram kılmıştır. Cimriliği de haram kılmıştır arkadaşlar. İsraf da etmeyeceğiz, cimri de olmayacağız. İsrafın çeşitlerine baktığımızda nelerdir? Zaman israfı, yiyecek israfı, milli servetlerin israfı, akıl ve yetenek israfı, duyuların israfı. Zaman israfı nedir arkadaşlar? İşte boş boş geçirdiğimiz zamanlar, sosyal medyada geçirdiğimiz zamanlar gereksiz şekilde. Yiyecek, içecek israfı ise çokça alıp onu çöpe atıp çürütüp çöpe attığımız şeylerdir. Milli servet ise ormanlarımızın yanması, gereksiz su israfı, gereksiz elektrik israfı da milli servet çeşitleri içerisine girer. Akıl yetenek israfı dediğimizde nedir arkadaşlar? Eğitimle ilgili kendini cahil bırakmaktır. Mesela güzel sanatlar alanında yeteneği olan bir insanı bunu görmezden gelip kendini cahilliğe bırakmasına akıl ve yetenek israfı diyoruz. Duyguların israfı ise arkadaşlar bir şeye gereğinden fazla bağlanmaya da duyguların israfı diyoruz. Yani bir şeye aşırı derecede sevmek, holiganlık derecesinde bağlanmaya da duyguların israfı diyoruz. Diğer bir konumuz ise arkadaşlar, maddemiz ise hile yapmaktır. Hile yapmak ne demektir? Çıkar sağlamak amacıyla insanları kandırmaya, yanıltmaya hile yapmak diyoruz. Hile yapmak aynı zamanda büyük günahlar arasındadır arkadaşlar. Kul hakkıdır. Kul hakkıdır. Allah-u Teala ahiret gününde sadece bir şey bırakacağını söylemiştir. O da kul hakkıdır. O da kul hakkına kandırdığı kişiyle karşılaşıp ve onu affedinceye kadar mahşer gününde insan bekler. Büyük günahlar arasındadır. Allah-u Teala asla affetmez. Çünkü o insanla insan arasında olan bir günah olduğu için. Aynı zamanda Allah-u Teala yine ticarette de ölçülü ve adaletli olmayı emretmiştir. Ölçü ve tartıda adalet yapın diyerek ayet-i kerimesinde belli etmiştir arkadaşlar. Peygamberimiz yine bir gün pazarda dolaşırken Bir satıcının yanına gidiyor. Bir ekin satıcısının yanına gidiyor. Buğday satıcısının yanına gidiyor. Buğday satıcısının buğdayları elini daldırdığı zaman ıslaklık hissediyor. Islaklığı gördüğü zaman satıcıya soruyor, bunun içi ıslak, neden hani bunu burada ekinlerin üzerine sermiyorsun, durdurmuyorsun, kurutmuyorsun deniyor. Bunun üzerine satıcı da yağmur yağdığı için ıslandığını söylüyor. Ama ekinlerin üzerine sererek kurutacağını Peygamberimiz buna iletiyor. Bunun ardından Peygamberimiz de bizi aldatan bizden değildir diyerek insanları kandırmaması gerektiğini ona örnekle açıklıyor arkadaşlar. Bunun dışında ne kaldı? İsrafı da işledik. Tutum ve davranışlarda ölçülü olmak konumuz vardı arkadaşlar. Tutum ve ölçülü davranışlarda ölçülü olmak da Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzen içerisinde yaratmıştır. Kur'an'da da İslam'ın Müslümanların ölçülü olması gerektiğini, İslam'ın ölçülü olmak gerektiğini, Müslümanların orta yoldan yürümesi gerektiğini emretmiştir. Müslümanların ölçülü ve orta yolda yürümesine, dengeli olmasına da itidal diyoruz arkadaşlar. Ölçülü davranmaya itidal diyoruz. İnsanın değerli olup olgunluğa erişmesine de, yani itidalden, doğru yoldan, orta yoldan gitmesine de erdem diyoruz arkadaşlar. Erdemli insan, erdemli hareketler. Yani buradan çıkaracağımız sonuç nedir arkadaşlar? İtidalli olmak, ölçülü olmak erdemli insan yapar. Erdemli insan olmak ise insanı mutlu yapar. Şu suizan hüsnü zana tekrardan bakalım arkadaşlar. Suizan kötü tahmin, hüsnü zan da iyi ve güzel davranışlar. Biraz önce karışmış olabilir, onu tekrar düzeltelim. Suizan kötü alışkanlıklar, kötü düşünceler, hüsnü zan da iyi düşünceler. En son olarak arkadaşlar Hucurat Suresi var kitabımızda. Hucurat Suresinin 10, 11 ve 12. ayetlerini işleyeceğiz sizinle. Nelerden bahsediyor? Hucurat öncelikle odalar demektir arkadaşlar. Bu isim nereden alıyor? 4. ayette geçen Peygamberimizin evinin odaları şeklindeki odalar isminden alıyor. Bu sure 18 ayettir normalde. Biz 10, 10, 11, 12. ayetlerini ele alacağız çünkü konumuzla alakalı olduğu için. Ve bir de Medine'de indirilmiştir. 10. ayetine bakalım. 10. ayette bütün Müslümanların kardeş olduğunu bildirir. Yani Müslümanların kardeşliğinden bahseder. 11. ayet alay etmemeyi yasaklamıştır. Yani şurada bulunduğumuz gıybet konusunda işlediğimiz taklit, alay konusunu asla yapılmaması gerektiğini yasaklamıştır. 12. ayette ise suizanın, tecessüsün, gıybetin yasaklanmış olduğunu Allahu Teala kesin ve net şekilde Hucurat Suresinin 12. ayetinde insanlara yasakladığını bildirmiştir arkadaşlar. Konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.